Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mitsubishi L iki yüz iki bin yedi ve iki bin on dört arası uyumlu kasa havuzu ürünümüzü tanıtacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Toyota L iki yüz veya başka bir aracın kasa havuzu plastik malzemeden yapılmış olabilir. Kasa havuzları genellikle çeşitli malzemelerden üretilebilir, bunlar arasında plastik en çok kullanılan yöntemdir. Hangi malzemenin kullanıldığı, üreticinin tasarım tercihleri ve aracın kullanım amacına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Plastik malzeme, hafif olması, korozyona karşı direnci ve dayanıklılığı nedeniyle kasa havuzları için popüler bir seçenektir. Ayrıca, plastik malzeme genellikle darbelere karşı dayanıklıdır ve çeşitli hava koşullarına karşı direnç gösterir. Bu özellikler, kasa havuzlarının günlük kullanım ve ticari amaçlar için uygun olmasını sağlar. L iki yüz kasa havuzu iki bin yedi iki bin on dört tüm yıllarına uyumlu olması söz konusu değildir. L iki yüz araçları bir dönem arkası düz olan kasada üretmiştir. Aracınız eğer videodaki araç ile aynı olursa uyumlu olacaktır. Üstüne sürgülü kapak montaj yapmak istiyorsanız kasa havuzu kenarlarını kesmeniz gerekebilir. Sipariş öncesi mutlaka stok sorunuz her zaman stoklarımızda olan bir ürün değildir.